Hayallerimiz vardır hani. Yarın benim öyle bir hayalim gerçek olacak. Beyaz önlüğümü giyeceğim ve ilk kez doktor olmak neymiş hissedeceğim.
Evet, istediğiniz bu değil mi? Ama bir doktorun gözetiminde olmadan ve bir şeyler yapmadan önce öğrenecek çok şeyiniz var.
Teknik servisi çağırayım. Bir şeye dokunmayın, olur mu?
Kımıldadı.
Lulli, Lulli, hayır, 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 makineye dokunma, hayır.
İyisin. Bir şeyin yok. Cildin çok kötü görünüyor.
Ne?
Ne?
Sen bana bir şey mi söyledin?
Sakin ol. Saçmalamaya başladın. Sinirlerin bozulmuş senin.
Sence Diego Paula ile çıkıyor mu?
<laughs> Tabii ki hayır. Yalan söylemek istemezdim ama yazık sana.
Ne?
Elimde olsa patronumu cehennemin dibine yollardım.
Ne o? Deli midir nedir bu kız?
Affedersiniz.
Günaydın. Bu devirde hangi kızın bıyıkları olur ki?
Niye sakatlandım diye yalan söyledin?
Gerçekten akıl okuyabiliyorsun.
Senin neyin var tatlım?
Ben akıl okuyorum da.
Hayır, mümkün değil. Resmen delirmiş bu kız. Çatlak.
Çatlak mı? Sensin çatlak.
Elimi bırak, cadı mısın sen? Yoksa polis misin?
Şu arabayı itelim de eve gidelim artık. İlaçlarını düzenli olarak alıyor musun?
Tabii. Hayır.
Oscar ilaçlarını almıyormuş.
Hastanın yalan söylediğini nasıl anladın?
Altıncıyı isteyelim.
Diego ender görülen bir amnezi geçirdi.
İyi misin sen? Ayrıldığımızı bile hatırlamıyorum.
Söyleyecek misin?
Bazı şeyleri hatırlayamıyorum sanki ama olsun. Daha delirmedim.
Ona söyleme. Keyfini çıkar.
Bu son söyleyeyim.
Aklınızı okuyamasam da delirdiğiniz düpedüz ortada kızlar.
Başkalarının bilmesini istemedikleri şeylere kendileri karar vermeli. Kafam patlayacak gibi sanki.
Seni sevenlere kulak vermek sağlığına da iyi gelir tatlım.